Öncelikle bu takıma geldiğim için çok mutluyum. Burası çok özel, hedefleri yüksek olan bir kulüp. Çok mutluyum geldiğim için. Çalışmalarımız iyi gidiyor. Yaklaşık bir hafta yakın süredir kamptayız. Sabah akşam idmanlarımız oluyor. Çok güzel çalışmalarımız var. Bayağı güzel geçiyor yani. Pandemi sürecinde zorluklar daha çok taraftarlarımızın her zaman arkamızda olduğunu biliyoruz. Ama onları statta görememek, bize destek verdiklerini görememek bu biraz bizi düşürüyor. Ama yine de aynı şekilde devam ediyoruz yani. Takım içinde arkadaşlık çok iyi. Yani çok güzel bir samimi, sıcak, ailevi bir ortam var. Yaklaşık bir haftadır takımın içindeyim ve şu an hani sanki bir yıldır bu takımın içinde oynuyormuşum gibi bir ortam var. Hemen alıştım yani. Daha önce oynadığım takım arkadaşlarım, abilerim var. O yüzden daha hızlı alışmamı sağladılar benim için. Taraftarlarımıza söylemek istediğim, ilk yarı olduğu gibi bize güvensinler. Her zaman arkamızda olsunlar. Çünkü biz onlara verdiğimiz sözü tutacağız. Sezon sonu kupayı onlara getireceğiz.